Fransa ve Türkiye. Hepinize sevgi ve selamlar. Bakalım kış, yazın e, dalından e, keserken aldım. Şimdi bu limonları eğer ki e, dolabınızda saklamanız gerekiyorsa ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu şekilde saplı bir şekilde alırsanız uzun zaman dolabınızın e, aşağı koyarak saklayabilirsiniz. E, ben şimdi bir kısmı öyle yapacağım. Görüldüğü gibi. E, bu şekilde yapacağım. E, bu şekilde sıkıyorum. E, artık ne kadar yiyecekseniz e, o kadar o kadar sıkarsınız. Çok da güzel görünüyor değil mi? Aynı zamanda sohbet için açtım arkadaşlar. İş yaparken de bir yandan kimler e, hazırlık yapıyor, kimler yapmıyor, e, onları da görmek istedim. Bayağı bir yaptım gördüğünüz gibi. E, poşetlere koyuyorum. E, bu şekilde yapıyorum. E, de, e, böyle bir makinem var. Bu makinede bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Sonra evet bu şekilde ve e, bu limon kabuklarını atacak mısınız derseniz asla atmayacağım. Onu da size söylemek istiyorum. E, merhabalar. E, ayrıca sevgi ve selamlarımı gönderiyorum hepinize. E, buradan bana bir e, seslenebilir misiniz? Kimler var, kimler yok? E, Hayat ve Eğitim kanalına geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir yandan da sıkıyorum bu şekilde e, limonlarımı. Aynı bu şekilde bir makine almanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde sıkıyorum ve e, şöyle bir e, şişenin içine bunu koyup bunu kıştan muhakkak yapın. Benden size tavsiye şey yaz girmeden, çünkü biliyorsunuz limonun kilosu on on iki lira oluyor arkadaşlar kışın. Herkese tavsiye ediyorum. Böyle de bir sak, e, kilitli poşet alın. Kilitli poşete de koyun. Ondan sonra harika oluyor. Yazın istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. E, tek tek e, sizlere açıklamak istiyorum. Görüyorsunuz. E, bunlar da limon kabuklarım. Onları da ne yapacağımı söyleyeyim. Dediğim gibi saplı olanları bir kenara ayırıyorum. E, Aleyküm selam Özbekistan, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum sizlere. Azerbaycan'da, Azerbaycan'daki arkadaşlarımı da görmek istiyorum açıkçası.
Ee, ve burada bu limonlarımı e, meyvelik bölümüne koyacağım. Hiçbir şey olmayacak. E, bunları da ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? E, dörde beşe böleceğim güzelce tepsilere ya da sofralar olur. Sofra, yemek sofraları. Onlara koyacağım, kurutacağım. Sonra blenderdan çekip pasta ve böreklere koyacağım. Mehmet Bey selamlar, hoş geldiniz. Sait Bey merhabalar, hoş geldiniz. Ee, saygılarımı gönderiyorum hepinize. Sizler de yapıyor musunuz ee, bu tür işler? Onları da çok merak ediyorum gerçekten. Ee, dediğim gibi benim yaptıklarım bunlar. Limonlarım çok fazla görüldüğü gibi daha burada da var. Ee, bugün gittim dalından keserken bu limonları aldım. Ee, Murat Bey merhabalar. Azerbaycan'dan Azerbaycan'a çok büyük sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Çok fazla dostum var orada biliyorum. Ee, ve hepinizi çok seviyorum. Türkiye'den Azerbaycan'a kocaman sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Ee, biliyorsunuz biz bir haber kanalıyız a, aynı zamanda. Ee, ve temizlik de yapıyoruz. Hatta biraz sonra bir temizlik geliyor. Koltuk temizledim. Ne kadar temiz oldu bilmiyorum. Seyredince görürsünüz. Şu anda yükleniyor. Tekirdağ Çoruh selam ediyorum. Ee, Ahmet Bey merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sizlere de saygılarımı gönderiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Hatta çıkan şu parçaları bile ben iyice süzeceğim, süzekten geçireceğim ve biraz sonra çocuklara bunları limonata yapacağım arkadaşlar. Ee, sizlere de tavsiye ediyorum. Yani limonun hiçbir şeyini atmayın. Ee, Ömer Bey e, merhabalar, selamlar, hoş geldiniz ee, sizler de. E, sizler ne yapıyorsunuz? Aslında e, aynı şeyi portakalda da yapabiliriz. Portakal suyu yapabiliriz. E, birkaç tane şöyle limonu, mesela üç tane limonu da ben e, buzluğa koyuyorum. üç tane limondan koca bir limonata çıkıyor arkadaşlar. E, kabuğuyla birlikte buzları hafif eridikten sonra iyice blenderdan geçiriyorum ve daha sonra da üzerine su koyup nane de koyduğunuz zaman harika. Ramazan geliyor. Ramazan'da çok güzel e, meyve suları yapabiliriz kesinlikle. E, selamlar Kıymet Hanım, hoş geldiniz. E, sizler e, de bu tür işler yapıyor musunuz bilmiyorum. Bugün resmen hiç oturmadım diyebilirim. E, kesinlikle e, Sait Bey, e, ablam sağ olasın. E, çok teşekkür ediyorum. E, sizlerle paylaşmak istedim şu anki oturduğum yere soframı serdim. Balkondayım şu anda. E, balkonda böyle işler yapıyorum işte. Az önce koltuk temizledim. E, onu da size biraz sonra attım. Aslında şu anda yükleniyor, geliyor. E, hafta sonları bol bol temizlikle uğraşıyoruz. E, böyle yazın kışlık malzemeleri, kışın yazlık malzemeleri uğraşarak vakit geçiriyoruz. E, ve Ee, Sultan Hanım e, selamlar. Sizlere de sevgilerimi gönderiyorum. Bu ne diyor e, Esra Gül? Evet, bu ne? E, bu nedir söyleyeyim. E, yazın çok güzel e, limonları e, yemek için e, ne yapacaksak ona kullanmak için bu şekilde e, limon sıkıyoruz. E, sizlerle de paylaşmak istedim. E, sizler de muhakkak kışın gerçekten limon çok pahalı oluyor. O yüzden aynı zamanda bir sohbet e, havası olsun istedim. E, çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Çok sağ olasın ablam. <coughs> Bu şekilde sizlerin de söylemek istediğiniz ya da eklemek istediğiniz ya da e, başka neler yapabiliriz kışın? Bu kabuklardan başka ben e, toz haline getiriyorum. E, bunları kurutup ondan sonra da e, keklerin içinde çok güzel oluyor. Bunları bile araya vermemeye çalışıyorum açıkçası. Evet. E, emekli öğretmenim selamlar, hoş geldiniz. Ee, size sanırım görmedim. Hoş geldiniz hocam. Ee, sizler de e, kanalımıza e, her zaman bekleriz. <coughs> Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum hepinize. Ne yapalım? Ee, anlattık. Ee, devam edelim mi bilmiyorum. Kapatalım mı canlı yayını? Ee, sohbet etmek istiyorsak edebiliriz. <coughs> Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Videonun daha sonra altına yazarsınız. Ben de hemen cevap veririm. Ümmü Gülsüm. Merhabalar Ümmü Gülsüm hocam. Hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. yüz on altı kişiyiz. Çok güzel Mehmet Bey. Artık e, canlı yayını kapatalım isterseniz. Daha sonra yine canlı yayını açıp sohbet tarzında yapabiliriz. E, ne yapacaksam ben yavaş yavaş canlı yayını açıp bu şekilde normal ev haliyle devam ederiz. <coughs> Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizleri seviyorum.